Burada şimdi altı su bardağı unumuz var. Ee, bir paket mayamız var. Tam dolu olmak üzere bir tatlı kaşığı tuz. Şimdi bu ürünleri şu şekilde bir karıştıralım. Şimdi arkadaşlar altı su bardağı unumuza üç su bardağı su yeterli olacak. iki su bardağını katıyoruz. Üçüncü hazır bekletiyoruz şu şekilde. Hamurun kıvamına göre kontrollü bir şekilde su ilave edeceğiz. Evet. Şimdi bu suyu bizden komple istiyor. Evet. Yumuşak bir hamur olacak. Gördüğünüz gibi suyumuz yeterli geldi arkadaşlar. Evet, sakız gibi hamurumuz oldu. Hamurumuz hazır. Şimdi bunu mayalanmaya bırakıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi mayamız çok güzel gelmiş. Şimdi tezgahımızın üzerine biraz unlayalım. Bir kaşık yardımıyla hepsini alıyoruz içine. Bu şekilde unlayalım, rahat çalışalım. Bu arada ocakta yağımız ısınmaya başladı. Derin yağ olacak. Tavamız da müsait olacak ona göre. Bu şekilde eşit parçalara bölüyoruz bezelerimizi. Bezelerimiz de fazla büyük olmayacak. Bu şekilde. Bezelerimiz hazır. Şimdi bunları güzel bir yere alacağım. İşlemimize başlayacağım. Şimdi arkadaşlar bunu yaparken ununu iyice çırpıyoruz. Unla çalıştık ilk önce. Bezelerimizi aldık. Arkadaşlar on altı tane bezemiz çıktı. Şimdi bunu e, normal yuvarlak açıyoruz. Fazla büyütmüyoruz ama dolgun olsun hamurumuz. Bezelerimiz, çöreklerimiz şu şekilde.
Şimdi bunu bu şekilde yaptık. Bunu istediğiniz zaman tüketebilirsiniz. Kahvaltı olur, çay saati olur. Şu ikinci hamurumuzu da göstereyim. En son işlemde görüşürüz arkadaşlar. Bu şekilde.
Arkadaşlar yağımız ısındı. Hanım şimdi bir şeyler pişirmeye başlayacak. Arkadaşlar şöyle bakın. Aynı kobit ekmek gibi oldu.
Hepsini bu şekilde pişireceğiz. Şimdi sunuma geçiyoruz. Evet, şu şekilde bir tanesini içini açıp gösterelim. Pişilerimiz çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederiz. İstediğiniz tarifler, hamur işleri ne varsa yorumlarda belirtebilirsiniz.
Çıkan böreği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım.